Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde pratik yapacağız biraz. E, ilk tanıştığımızda nasıl konuşuruz, nasıl tanışırız? E, buna benzer cümleler kurabiliriz her zaman. Biz bir örnek yapalım. Siz e, bundan fazla alıştırmalar yapabilirsiniz. Ama dersimize başlamadan önce sağ alt köşedeki abone ol tuşuna basarsanız memnun olurum. Hello, I am Emma. What's your name? Hi, my name is Emre. How are you? I am fine, thanks. And you? I'm great, thank you. And this is my cousin. His name is Tom. Tom, this is Emre. He is our new friend at our new school. Hi, Tom. How do you do? Hi, thanks a lot. Welcome to our school. I hope you'll enjoy being here. We hope so too. Thank you. Look, my classmates are coming. Hello friends, come and say hello to our new friends. They are Emma and Tom. They are also cousins. Hi friends, welcome. How are you? We are okay, thanks. Nice to meet you. Nice to meet you too. The bell is ringing. Let's go to the classroom. Okay, now let's try to translate into Turkish together. Beraber Türkçe'ye çevirmeye çalışalım arkadaşlar, daha iyi anlamamız için. Hello, I am Emma. Merhaba, ben Emma'yım. What's your name? Senin adın ne? Hi, my name is Emre. Benim ad merhaba, benim adım Emre. How are you? Nasılsın? I'm fine, thanks. İyiyim, teşekkürler. And you? Ya sen? I'm great, thank you. Ben harikayım, teşekkürler. And this is my cousin. Ve bu benim kuzenim. His name is Tom. Onun adı Tom. Tom, this is Emre. Tom, bu Emre. He is our new friend at our new, new school. Ee, Emre okulumuz, yeni okulumuzdaki yeni arkadaşımız. Hi Tom, how do you do? Merhaba Tom, nasılsın? Arkadaşlar how are you yerine how do you do şeklinde de bilhassa ilk tanışmalarda kullanabiliriz. Bazen karşılaşıldığı zaman da kullanılabilir. How do you do? Hi, thanks a lot. Merhaba, teşekkürler. Ya da hi, I am fine, I am great de diyebilirdik. Welcome to our school. Okulumuza hoş geldin. I hope you'll enjoy being here. Umarım burada bulunmaktan hoşlanacaksın. We hope so too. Biz de öyle umut ediyoruz. Thank you. Teşekkürler. Look, bak. My classmates are coming. Benim sınıf arkadaşlarım geliyor. Hello friends. Merhaba arkadaşlar. Come and say hello to our new friends. Gelin ve yeni arkadaşlarımıza merhaba deyin. They are Emma and Tom. Onlar Emma ve Tom. They are also cousins. Aynı zamanda kuzenler.
Hi friends, merhaba arkadaşlar. Classmates sınıf arkadaşlar biliyorsunuz. Welcome, hoş geldiniz. How are you? Nasılsınız? We are okay, thanks. İyiyiz, teşekkürler. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun olduk. Nice to meet you too. Biz de tanıştığımıza memnun olduk. Emre de en son ne diyor? The bell is ringing. Zil çalıyor. Let's go to the classroom. Hadi sınıfa gidelim. Evet arkadaşlar, how are you? Nasılsın sorusuna şu şekilde değişik cevaplar da verebiliriz. Fine, thanks, and you? I'm fine, thank you. I'm great, thank you. I'm okay, thank you. I'm good, I'm well. How are you? I'm bad ya da I'm not bad. Bir de arkadaşlar tanıştıktan sonra ya da buluştuktan sonra e, ayrılırken şunları söyleyebiliriz. Nice to meet you, glad to meet you, pleased to meet you. Yani tanıştığıma memnun oldum, görüştüğümüze memnun oldum. Ayrılırken see you, see you later, see you soon, take care, goodbye, bye. Bu ifadeleri kullanabiliriz. Siz bol bol tekrar yaparsanız, bol bol söyleyerek e, pekiştirirseniz iyi olur. Beğenip paylaşırsanız memnun olurum. See you later.